Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün efsane ve mükemmel bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber şifre vermeden tek tıkla Instagram'daki takipçilerimizi, beğenilerimizi yükseltebileceğiz. Ve video içerisinde, içerisinde ücretsiz bir şekilde nasıl kazanabiliriz bakiye, onu da göstereceğim. Dikkatli bir şekilde izlemenizi rica ederim. Öncelikle arkadaşlar hesabımızı görüyorsunuz. yirmi dokuz bin üç yüz takipçimiz var. Mesela bir fotoğrafımız yirmi üç bin dört yüz kişi tarafından beğenilmiş. Diğeri ise elli üç bin yüz kişi tarafından beğenilmiş. Bizler bunu anabayiniz nokta com sayesinde yapıyoruz. Öncelikle sistemin linki açıklama kısmında var. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Bizim öncelikle sisteme kayıt olmamız gerekiyor. Direkt kayıt ol kısmına basıyoruz. Bu arada arkadaşlar sistemi iki yıldır sabit olarak kullanmaktayım. En eski videolarımıza girip bakın, yine bu sistemi göreceksiniz. Yani güven konusunda kesinlikle ama kesinlikle hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Kullanıcı adı yerine Instagram kullanıcı adımız değil, sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı giriyoruz. E-posta, telefon ve şifreye girdikten sonra direkt ücretsiz üye ola bastığımızda üyeliğimiz hızlı ve güvenli bir şekilde gerçekleşecektir. Dostlarım, sistem aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketlerini satıyor. Hangi sosyal medya hesabınızı yükseltmek isterseniz ücretsiz denilecek kadar çok çok ucuza gelip burada yükseltebiliyorsunuz. Şimdi nasıl bakiye ekleyebiliriz, nasıl ücretsiz bakiye kazanabiliriz ona bakacağız. Telefondan giriyorsanız eğer sağ üst köşede üç çizgi var. Direkt basıp bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde e, kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, papara, kripto ödemeler mevcuttur. Herhangi birini seçiyoruz. Ödeme tutarını girip telefon numaramızı giriyoruz. Bakiye ekle bastığımızda bakiyemiz hızlı ve güvenli bir şekilde ekleniyor. Biraz aşağıda toplamda dört tane görev var. Dostlar, yani bu görevleri yerine getirmemiz için öncelikle bizim bir YouTube kanalına ihtiyacımız olacaktır. yüz aboneli bir kanala sahipseniz eğer şu an çektiğim gibi bir video çekiyorsunuz. anabayiniz nokta com sitesini A'dan Z'ye anlatıyorsunuz. Kanala yüklüyorsunuz. beş T L bakiye kazanıyorsunuz. bin aboneli kanalda on beş, beş bin aboneli kanalda altmış ve on bin aboneli kanalda ise doksan T L bakiye kazanabilirsiniz. Bunları direkt destek sisteminden müşteri hizmetleri ile iletişime geçip yapıyorsunuz. Bilginiz olsun. Hemen yeni sipariş kısmına geldik. Direkt Instagram takipçiye bakalım. Instagram hak, yani hakkında birçok paket var arkadaşlar. Sadece e, yani takipçi değil, girip bakabilirsiniz, görebilirsiniz. Takipçi konusunda ise birçok paket var. Türk var, Türk kadın erkek var, e, Türk garantili, yabancı ve yabancı garantili var. Eğer ki önerimi dikkate alırsanız ben şahsen kendi hesabıma Türk garantili alırım. bin adet kırk üç T L. E, yine de siz bilirsiniz, gelip bakabilirsiniz, daha ucuzları var. Yani şu an piyasanın en ucuz ve en güvenli sistemiyle karşı karşıyasınız diyebilirim. Takipçi yabancı bin adet on iki T L. Hangisi kafanıza uyarsa gidip gelip bunu satın alabilirsiniz. Direkt kullanıcı adımızı giriyoruz link yerine. Bu arada bunları yaparken dostlar hesabımız açık olsun. Eğer ki açık olmasa sorun yaşarsınız, bilginiz olsun. Bir elli adet hemen siparişimizi verelim. Anında siparişimiz alındı bile arkadaşlar. Ne alıyorsak alalım, en fazla iki veya üç dakika içinde geliyor. Hiçbir şekilde bekletme, iptal etme söz konusu dahi olamaz. Birazdan gelen takipçileri sizlerle beraber de göreceğiz. Eğer ki sistemle ilgili bir sorun yaşarsanız destek sistemine gelip konuyu mesajı yazar, mesajı göndere basarsınız. Anında sizlere dönüş sağlanır dostlarım. Dediğim gibi genelde ne alırsak alalım iki üç dakika içinde geliyor. Ee, bakalım bir tekrardan. Tamam. Videomuzu durduralım video uzamasın diye. Tüm takipçilerimiz gelsin. Bizler videomuza öyle devam edelim.
Dostlarım videomuzu kapatır kapatmaz anında takipçilerimiz geldi. Bildirimler kısmına baktığımızda tüm takipçilerimiz gelmiş durumda. Dediğim gibi sistem aşırı derecede hızlı ve güvenli bir sistem. Kaçırmanızı istemem. Açıklama kısmında link var zaten. Videomuz buraya kadar da bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım hoşça kalın.